Teknoloji kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle para kazandıran iki mobil uygulamayı göreceğiz. Bu iki mobil uygulamayı daha öncesinde bilen arkadaşlarımız var. İlk defa görenler de var tabii ki, dinleyen arkadaşlarımız da var. Şimdi lafı uzatmadan bilen arkadaşlarımız için Tosla'ya davet ettiğinizde 100 TL kazanıyordunuz. Bir kişiyi davet ederseniz 10 TL, toplamda 10 kişiye toplamda 100 lira kazanıyorsunuz. Şimdi bakın, kampanya detayları bu şekilde. Kampanyanın detaylarını anlatayım. 16 Ekim'e kadar kampanya tekrar uzatıldı. 9 Ekim'de vardı bu. 9 Ekim'den 16 Ekim'e kadar uzatıldı arkadaşlar. Şimdi bakın, burada daha öncesinde 10 TL veriyordu bir davete. Zannediyorum şu an 5 TL veriyor arkadaşlar davet ettiğinizde. Bunu düşürmüşler ne yazık ki. Niye bu kadar düşürdüler anlamıyorum. Önceden bir davete 10 TL veriyordu. 9 Ekim'e kadar bu böyleydi. Sanırım kampanya uzatıldığı için burada kişi sayısını arttırmak adına böyle bir yönteme gidilmiş. Mantıklı mı? Bence değil. Zaten 5 lira yani sonuçta bunun için insanlar kayıt olup 4 kişi çekseler 20 TL kazanırlar ama buradaki parayı çok kolay bir şekilde de çekebildiğiniz için bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış, oturduğunuz yerden sadece kayıt olup, yani burada adınızı, soyadınızı, TC'nizi yazıp kayıt oluyorsunuz. Arkadaşınızı da davet kodunuzla davet ettikten sonra 5 TL geliyor. Bu bu şekilde. Telefonla ilk kez Tosla'yı yükleyenler için geçerlidir diyor. Bakın, kampanyadan TL kazanabilmek için davet eden kişilerin Tosla uygulama sayfasının profilindeki arkadaşını davet et fonksiyonu üzerinde yer alan kişiye özel davet kodunu göndermesi gerekiyor. Ve davet edilen kişilerin de gönderilen davet kodu ile birlikte uygulamaya kayıt olması gerekiyor. Telefonla ilk kez Tosla'yı yükleyenler için geçerli diye belirtilmiş. Davet kodun ile arkadaşın kayıt olduğunda hem sen hem arkadaşın 5 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar. Unutma, 10 Ekim ile 16 Ekim tarihleri arasında en fazla 20 arkadaşın için bu kampanya geçerlidir. Yani toplamda 100 TL kazanabilirsin. Hediye 5 TL'yi arkadaşın kayıt olduktan hemen Tosla hesabında görebilirsin. Hediyelerini kullanmazsan bir ay içinde bunlar geri alınıyor, bilginiz olsun. Bu şekilde. Şimdi biz de davet kodumuzu bırakacağız. Referans koduyla, davet koduyla kayıt olduğunuzda ekstra 5 lira daha kazanacaksınız. Siz de bu şekilde arkadaşlarınızı davet ederek 105 TL gibi bir kazanç buradan elde edebilirsiniz. Bu kampanya bu şekildeydi. Kayıt işlemleri çok basit. Uygulamayı indiriyorsunuz, kayıt ol diyorsunuz. Kayıt olurken adınız, soyadınız vesaire soruluyor ve davet kodu soruluyor. Opsiyonel yazıyor. Davet koduna yorumlarda ve açıklama kısmında bıraktığımız davet kodunu giriyorsunuz. Doldu. Bunu girdikten sonra 5 TL otomatik kazanıyorsunuz. Ardından arkadaşlar her davetiniz için ona da şuradan bakılıyor. Sol üstten insan profiline tıkladık. Buraya geliyoruz. Bakın, arkadaşını davet et var. Buna tıklıyoruz. Buradan davet kodunuz yazıyor. Kodu kopyalayıp arkadaşınıza yolluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde işliyor süreç.
Parayı çekmek için para yatırmanız lazım ilk başta. Bunun için de buraya para yatırırsınız. 1 TL, 2 TL ne kadar yatırıyorsanız para yatırdıktan sonra buradan kimlik doğrulamanızı vesaire yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra para yükle çeke gelip buradan banka hesabınızdan para yükleyeceksiniz önce doğrulamanız için, parayı çekebilmeniz için. Sonra çek kısmına geliyorsunuz. Banka hesabınızdan para yüklediğiniz için banka hesabıma gönder dediğinizde sizin IBAN'ınız burada otomatik çıkıyor. Eğer doğruluğunu kontrol etmek isterseniz bakarsınız, tutarınızı çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Uygulamamız bu şekilde ve bu kampanya sürekli yenileniyor. 16 Ekim oldu, işte 26 Ekim'e kadar uzar. İşte yeni izleyenler için, 16 Ekim'den sonra izleyenler için de yine davet edildiğinizde, davet koduyla kayıt olduğunuzda 5 lira 10 lira kazanıyorsunuz. Diğer uygulamamızın adı da nays arkadaşlar. Nays da Tosla gibi İş Bankası'nın uygulaması. Tosla Akbank'ın mobil uygulaması. Nays da İş Bankası'nın mobil uygulaması. Papara gibi düşünün bunları. İnternetten kuruyorsunuz, para gönderip para yükleyebiliyorsunuz vesaire. Herhangi bir işlem ücreti vesaire yok bunda yani kullanırken. Nays'ta da arkadaşlarınızı davet ettiğinizde her davetinizi 10 TL veriyor. Yani buradan da toplamda 100 TL kazanabiliyorsunuz. Önceki zamanlarda 3-4 ay önce mi, 2-3 ay önce mi ne? Bunun videosunu çekmiştim. İlk çıktığı zamanlarda toplamda 500 liraya yakın kazanmışım bakın. Burada davetlerden 300 lira kazandım. Çünkü o zaman 30 kişi sınırı vardı. Sonra 10'a düşürdüler ve bu 10 olarak devam ediyor. Kampanya halen devam ediyor. Burada yapmanız gereken şey nays hesabına kayıt olmak. Sadece vermiş olduğumuz linkten kayıt olacaksınız arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra KYC doğrulamanızı vesaire yapıyorsunuz. Yani kimlik doğrulaması, KYC dediğime bakmayın. Aynı şey zaten de borsadan alışkanlık olmuş. Davet et kazan var bakın. Burada Nays'la nasıl kazanılma geldik. Davet et kazan. 10 kişiyi davet et. Nays'lı yap, 100 TL hediye nakit kazan. İlk 10 davetin için geçerli bu. İlk 10 kişiden sonra olay bitiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Buradan para yükle diyeceksiniz. Bunu da çekmek için para yüklemeniz gerekiyor ve tabii ki 1 lira 2 lira gibi bir transfer ücreti alınıyor ama İş Bankası'ndan, İş Bankası kullanıyorsanız, yollarsanız herhangi bir ücret yok. Fakat para yüklerken şuna dikkat etmeniz lazım. Para yükle dedik. Banka kartından, banka hesabından yükle diyoruz. Ben banka hesabından bakın. Buraya bankanızın uygulamanızı açacaksınız. Buradaki, şöyle göstereyim. Buradaki IBAN'ı kopyalayacaksınız. Herkes de aynıdır bu. Alıcı adına nays yazacaksınız ve transfer ederken açıklama kısmına kendinize ait TC'yi yazacaksınız. Bu çok çok önemli.
Eğer kendi TC'nizi yazmazsanız para havada kalır, geçmez. Zaten 10 lira yolladığınızda buraya 10 TL hediye geliyor diye biliyorum davet linki üzerinden kayıt olduğunuzda. Bunun 2-3 ay öncesinde böyleydi arkadaşlar. Böyle yapan arkadaşlarımız 10 TL ekstra kazandı. Bu şekildeydi. Ama şu an değiştiyse bilemiyorum. Bakın aradan 3 ay geçmiş. Bunu ben tanıtmışım. Zaman geçmiş. Kampanyalar sürekli yenileniyor. Kimisi bitiyor, kimisi farklı bir şekil alıyor. Ben size açık ve net, dürüst bir şekilde anlatıyorum. Buraya kendi TC'nizi açıklama kısmına buradaki bir banka hesabınızdan, iş bankanız var. Transfer ücreti yok veya ziraatten yolluyorsunuz. 2.44 transfer ücreti aldı. Buraya ziraatte açıklama diye sorar. Oraya kendi TC'nizi eksiksiz yazın. Sonra gönderdiğin 2-3 dakika içerisinde nays hesabınıza 10 TL'niz gelir. Bakın bunu yapmazsanız 10 TL'm gitti diye ağlamayın bana. Her neyse. Geri geliyorum. Bu şekilde parayı yolladınız. Buradan para gönder dediğimizde cep telefonunuz ile veya IBAN'ınız ile, IBAN'ı seçeceğiz biz buradan. Cep telefonunu seçmeyeceğiz. IBAN ile diyeceğiz. Buraya yeni IBAN kullan diyeceksiniz. IBAN'ınızı yazıp direkt sistemden paranızı kendi hesabınıza, sadece kendi hesabınıza bakın, paranızı yollayabilirsiniz arkadaşlar. Bu olay da böyleydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videolar bu şekildeydi. Detayları anlattım. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan soru olursa sormayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.